Herkese buradan merhaba arkadaşlar. Ben İsra Yuşa. Beni zaten tanıyorsunuz efendim. Ee, bugün sizlerle birlikte bir değişiklik yapacağız. C S oynadık. Biraz da Valorant oynayalım. Daha doğrusu uzun süredir de Valorant oynamak istiyordum. Yalan yok. Bakacağız.
Bakacağız. Kimin de aşağı daha büyükmüş. Jandarmanın mı Abdullah Kaya'nın mı?
Her zaman Raze main arkadaşlar. Ve her zaman oyuna girdiğiniz zaman
Yine misin?
Yine ben.
Hoş geldin yine.
selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Hemen videoya girdiğimiz zaman, ee, şey videoya girdiğimiz zaman derken oyuna girdiğimiz zaman her zaman selamünaleyküm demeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Her zaman selamımızı veriyoruz. Ve arkadaşlar ee, bir şey yapacağız oyunda. Hemen gösteriyorum. Enter'a bastım. Büyük harflerle YouTube. Şöyle iki tane nokta üst. Nerede lan o?
Hatırladın mı lan beni?
Ha burada, pardon, çok özür dilerim.
Var bende kanki.
YouTube.
Tamam.
Ekmek yazmış.
Evet o bıçak bende, demin bıçak bende de var ya.
Ekmek. Bir dakika, kendi ismimde var mıydı ya?
Onda setler vardır. Evet, onu taktım ben.
Bende de seti var.
Sadece ekmek arkadaşlar. Bunu kopyalayacağız. Bunu oynadığımız her maçta yollayacağız.
Ben oğlum bıçağı niye takmıyorum bunu?
Arkadaşlar bir kamu spotu da yapayım. Valorant oynamayın. Onun yerine C S oynayın. Valorant e, virüstür. Bir bulaştın mı daha çıkamazsınız yani Valorant'tan. O yüzden C S'ye girin arkadaşlar. Hop bakkal. Aklını alırım öyle. Yerine C S oynayın. Valorant e, virüstür. Bir...
Abi bir şey olmaz, ben duydum zaten çözdüğünü. Öyle bir araya koymuş ki adam oraya pusmuş. Tamam.
Evet, belki sen aldın ya.
Of.
Buralar temiz gibi.
Bir şey söyleyeyim mi? B daha temiz.
Arkadayım.
Abi kill sal ya adam ölmeden.
<laughs> Ananı.
Oo bizim
<laughs> Bakın şimdi buradan gelecek. Ya da üst tarafta da olabilir. Değilmiş. Aa, üst tarafta var ya. Püf, ben bu oyunu biliyorum ya.
ultim var. Çık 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 çık. Çık önümden çık. Oğlum hiç kimseye de gelmedi ki.
Lan öldüm lan. seksen yedi. Oo Pepe ne yaptın?
Ben öldürdüm, çaktırmayın.
Ne yapmışım ben?
Ne yaptın Pepe? Oğlum ölme lan.
So bu arada bir şey soracağım. Az önceki Cyrex silah vardı ya. Ghost.
Ha.
Ghost vardı ya oğlum, az önce aldın ya.
Ben de aldım.
Ha işte ben de şeyi soracağım ya. Yarağımın neyini beğenmediniz oğlum? Niye bıraktınız G'ye basıp yine?
Benim eğimimi bozuyor.
Tamam kardeşim.
Bu arada arkadaşlar yanlış anlaşılmasın. Yarak silah demek Azerbaycanca. Onun için öyle bir makara yapayım, böyle bir Cem Yılmaz makarası yapayım dedim de olmadı.
Spectrum var var ya. Bir de Odin'le.
Hepsi burada. Öldüm.
Ya
Ah lan dayı.
F P S'ini düzeltecek bir şey söyleyeceğim sana Sage. Dinliyor musun?
Dinliyorum.
Kanka alt tuşu var ya hani bu Windows tuşunun Space'in solundaki tuş.
Ha.
Ona bas. Bir de üstteki F dörde bas kanka. F P S'in var ya öyle bir artıyor ki anlatamam.
Kanka onun ne yaptığını biliyorum ben yalnız.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
kablosunu çek boşuna.
GeForce R T X üç bin yetmiş var ekran kartı.
Eee
Sinirlendi.
bilgisayardan mimarlık yapılıyor ya.
Evet. AutoCAD.
Bak.
Öyle artık ya. yüz yirmi yedi.
Bilgisayardan mimarlık ne ya?
Abi bu arada hiç alınmaz ya. Tamam, ondan para kazanıyor ama hani beş F P S alıyor. Artık bir arkadaş isteyen kabul edin. Kabul edin hadi.
Tam gaz sarıyor ya. İnşallah yine aynı kişiler gelmez. Kardeşim ben seni reddetmedim mi? Niye taciz ediyorsun ya? Kimse selam vermedi. Selamünaleyküm.
Oğlum Raze'de uçmayı biliyor musun? Yok. Niye alıyor?
Ney?
Hı? Diyorum ki kanka Raze'de uçmayı biliyor musun? Yok.
Raze'le uçmuyorum ki kanka. Bomba bomba falan atıyorum. Yetiyor bana.
Kuzen işte ben onunla uçup kaçıp
Vallahi kanka söyleseydin önceden bırakırdım. Kusura bakma, hakkını helal et.
ya hiçbir şey olmaz kanki, sen helal et hakkını.
Helal olsun ne demek kanka. Sen ne güzel insansın ya.
Ya sen bir tanesin. Çok tatlısın bu arada.
Sizce nerede? Zaten üç yer var. Bir bura var, bir bura var, bir bura var. Bura kapalı. Buradan gelemez. Burada bir de adam var.
Benim buraya doğru geliyor sanki diyecek.
Muhtemelen
Aldı helal.
Beyler Kaos'ta Kronom var bu arada, isteyen artık.
Kaos'ta kronomi mi var? Nasıl oluyor lan o?
Şey Vandal, <laughs> Vandal'da Kronom var.
Allah! Bende yağmacı var. Değiş tokuş yapar mısın?
Kanki yapacağım ki Vandal ya.
Adamın Kaos'ta kronomi varmış.
Reis al bana atayım, bende de var Kaos.
Onu niye vurdunuz ya? Onu niye?
Kanka bir an gerçek sandım ya.
Gerçek sandım.
Bak kanka ben göz göze geldik onunla, beni vurmayınca anladım onu.
Bende korkmam
Tamam kardeşim.
lazım. Artık çekemem.
Beyler şurada bir tanesi burada. O da kafi oğlum. Kömürde nedir be reis?
Yani kaos var, bir de yağmacı var bende. Başka da yok. Bir de Phantom ben.
Kömür en güzel, en güzelleri var mı? Oha neydim lan öyle?
Oğlum bu Kronom bug'a gir.
Abla sal artık onu bize abla sal artık.
Niye salayım ya? Benim de ultim açık.
Onu... Ben dedim bu adam nasıl oyunu yaratan kişi.
Tövbe yarabbim Allah'ım teala.
Yaratmak sadece Allah'a mahsustur.
Kuran kişi.
Bu Chamber kızı değil mi?
Aynen.
Kadın.
Helal olsun. Sesi bir tık transa benziyor.
Bir lira var kanka sende.
Kusura da bakmayın buradan ama.
Oy gel.
Orada. Çıkılıyormuş ki.
Bak Reis olsa var ya ben burada bu çocuğun beşini de vurmuş.
Burada yok abi. Şu ana kadar girmişlerdi zaten. Ama şurada vardır muhtemelen yine.
Ben
Burada yok.
boş ver abi.
Bunlar niye hiç B girmeye lüzum görmüyor ya? Buraya ışınlandı bir yer ama.
I deserve the call back.
Ya hayır.
Aa.
Neon o canla, Neon o canla bu eli al, bir de gel beni al kanka.
Beyler benim can. Tamam seni ekleyeceğim.
Ciddi diyorum.
Ama alamazdım. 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 Adam benim var.
Abla bu eli al, bir de gel beni al.
Bir de yanında ekstra paket versin deluxe.
Bir de ben. Üç artı bir oluyor abla bak yani.
Deluxe paket.
Ama yeter bak.
Kanka bana vurdun ama ayıp.
Pardon vallahi kusura bakma. Jet orada sandım.
Bu yetmiş sekiz bak yetmiş sekiz <laughs> yanında aldı, bunu adam yapmadı.
Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atmayı ve beğenmediyseniz de yorumlarda beğenip ee, yorumlarda beğenip ne ya? Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atmayı ve e, beğenmediyseniz de yorumlarda belirtip istediğiniz videoları çekmemi söyleyebilirsiniz arkadaşlar. E, ben şimdi uyumaya gidiyorum. Size e, iyi günler diliyorum. Hadi iyi geceler arkadaşlar. Oğlum videoyu kapatmadık.